on beş yaşındaki Şükür Türkan Erdem'den on yıldır kimse haber alamıyor. Kimliği evde, Şükür Türkan nerede? on yıllık büyük sır çözülecek mi? Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmede, on yıl önce sır olan Şükür Türkan, E'nin şüpheli kaybında şok edici gelişmeler yaşandı. Anne Fatma ve baba Mustafa'nın kızları kaybolduktan sonra çevrelerine söyledikleri yalanı kanıtlamak için komşularının çocuğunun fotoğrafını sosyal medyada torunlarıymış gibi paylaştığı ortaya çıktı. Karı koca hata yaptıklarını söyledi, özür diledi. Vazgeçme ekibi, Şükür Türkan'ın kimliğini on yıl önce kaybolduğu evde buldu. Kızının kimliğini on yıldır ilk kez gördüğünü söyleyen baba Mustafa karısını suçladı. Karım ihanetini gizlemek için bana kumpas kuruyor, dedi. Anne Hatice ise kimliği, kızları kaybolduktan sonra babasının bulduğu iddiasını sürdürdü. Şükür Türkan'ın çatı katında bulunan kıyafetleri canlı yayında ortaya çıktı. Anne Fatma, kıyafetleri kızları kaybolduktan sonra çatı katına kaldırdığını söylese de, kıyafetlerin deforme olmaması dikkatleri çekti. Kızlarının kaybıyla ilgili ilk günden bu yana birbirlerinden şüphe ettiğini söyleyen çift, iddialarına her geçen gün yenisini katıyor.